Evet, şimdi son aşamaya geldik arkadaşlar. Bakın leyleklerimiz yapıştı güzelce. Ayakları da yapıştı. Şuradan bakın. Tam şuraya kadar yapıştırmadım. Bakın şurada 1 santim mesafe var. Burada aynı. Bu da öyle. Evet, şimdi bunlar bitti. Hatta bakın çok güzel yapıştı. Hiç şunu şuraya hani yapıştırmamıza gerek bile yok. Bakın o kadar sağlam oldu ki. Görüyor musunuz? Şimdi ben bunu alacağım. Buraya böyle yapıştıracağım. Şöyle. Şimdi şöyle. Bakın bu çok basit oldu. Bir de şu zemine çok yaklaştı. Ben bunu bu kadar buraya yaklaşmasını istemiyorum. Biraz daha böyle leylekler önde olsun istiyorum. Bunun için ne yapabilirim? Bir düşünelim. Şimdi şöyle bir dal parçası kestim. Nereden kestim? Şuradan bakın. Şu. Bir tane de şöyle yaprak yaptım. Şurayı kestim arkadaşlar. Şu. Şimdi bunu alacağım. Yani düşündüğüm, benim kafamda tasarladığım şey. Bunu alacağım. Şurayı buraya zemine sabitlemiştik biliyorsunuz. Bakın burası yapıştı. Şurada bir yükselti oluşturup şöyle bir kemer gibi bir şey oluşturup leyleği de şuraya yapıştıracağım ve bizim leylek azıcık şöyle önde duracak. Çok daha güzel bir hoş bir görüntü olacak. Onun için biraz daha ayarlama yapmam lazım. Şu kısmı görünüyor. Buraya leylek kısmının geldiği yer şurası. Bakın. Yani şunun altına şöyle bir tümseklik oluşturacağım. Bu leylek de bunun arkasında duracak ve şöyle güzel bir hava oluşturacak, tamam mı? Şimdi bunun için dediğim gibi şunu bir kestim. Şurayı bir düzenleyeyim bakalım nasıl olacak. Şu yaprağı yapmasanız da olur. Şöyle güzelce görünecek şekilde bir ayarlama yapalım bakalım. Şurası. Şimdi bakın şöyle en azından tasarladığımı anlatmaya çalışıyorum size. Bunu şöyle yapıştıracağım. Bunu da şöyle yapacağım. Bakın. Gördünüz mü? Şurada parmağım yüksekliği kadar neredeyse 1,5 santim yükseklik oluştu. Şurayı da hesap edersek 1,5-2,5 santim yüksekliğinde bir şey oluştu. Yükseklik oluştu. Bir bakayım ne kaç santimmiş. 2 santim falan tabanla, şu tabandan itibaren şu tabanla şunun arası 2 santim oldu. Bunu da buraya yapıştıracağım böyle. Ve leyleğimizi de güzelce buraya yapıştırmış olacağız. Hadi bakalım. Bana diyorlar hocam bunları sen bir yerden mi görüyorsun? Görmüyorum. İşte böyle hayal gücümüzü kullanıyoruz arkadaşlar. Hemen boyayalım. Boyamayı unutmuşum.
Hayal gücümüzü çalıştıralım. En güzel resim göze hitap edecek şekilde dizaynımızı, tasarımımızı yapmaya çalışalım. Bizim derdimiz o. Yoksa işte bana şöyle güzel desinler. İşte Sultan Hoca şöyle güzel yaptı, şöyle farklı yaptı desinler. Aman farklı olacağım diye de illa böyle abuk subuk şeyler yapmak niyetinde de değilim. O yüzden benim içime oturan güzel tasarımlar yapmaya çalışıyorum işte böyle. Naçizane. Tamam mı? Haydi bakalım. Hem burada da bakın şu yaprak da şöyle arkadan güzel bir şey yapsın. Şunun formunu vermeyi unutmuşum. Yapıştıralım. Bunu şuradan yapıştıracağım. Bir de buradan yapıştıracağım. Şöyle güzel bir yükselti olsun. Silikonumuzu açmamıştım. Silikonumuzu açalım. Bakın şöyle yaptım yani. Şöyle olacak yani. Buradan yapış, şuradan silikon süreceğim. Buradan da silikon süreceğim. Bu. Hemen bir pense oraları tutturacağız tabii ki. Şuradan bakın şu kısmı görünüyor ya ama bu kısmı görünmüyor. Görünmeyen yerden tutturuyorum. Bunu da aynı şekilde burada bir pense tutturalım. Hatta şuradan tutturayım, şöyle yapayım. Şu pensi ben sonra alacağım. Evet bakın şurada güzel bir yükselti oluştu. Hadi bakalım şimdi leyleklerimizi yapıştırmaya başlayalım. Pensleri tabii ki sonra alacağım. Fazla silikonları da hemen temizleyin anında. Sonraya kalırsa da unutabilirsiniz. Şimdi önce bu leyleğimizi yapıştıralım. Bakın şuraya silikon süreceğim. Ayakları buradaydı. Şuraya ne demiştik? İster bakın bir tanesini böyle yapayım. Bir tanesini de şurada içine geçmeli yapayım. Bunu mesela şuradan keseyim. Böyle de yapıştırabilirsiniz. Böyle de bir yöntem var. Şunu keseceğim buradan. Sıfırladım yani. Yani şunun ayağını şuradan itibaren sıfırladım. Bakın hani paylı yapmıştık ya. Bunu böyle göstereceğim. İki yöntem var. Bir, bunu da böyle içine geçmeli göstereceğim. Tamam mı? Niye öyle yaptı derseniz farklı iki tekniği göstermek için yapıyorum. Evet şimdi şuraya silikon sürelim. Şurayı biraz şöyle düzleştireyim ki silikonu yapıştıracağımız yer belli olsun. Bu kadarcık silikon yeterli. Şimdi şunların ayaklarını da şöyle silikon sıkalım. Şu üç çatal ayağı da silikon yapalım.
Evet. Evet. Haydi bakalım. Şöyle bir şuraya bakın. Kuş bakışı olsun. Şimdi ayağa kalkayım da güzelce resmimiz ortaya çıksın. Bakın şuradan bastırıyorum iki elimle. İyice presledim. Aşağı indireceğim biraz. Evet, şuradan bunu yapıştıracağım. Bu ayağını da hemen bir pens yapayım. Bakın şuraya hiç bir şey yapmama gerek yok. Bırakıyorum. Şuraya sadece bastırdım. Alttan da yukarı bastırdım. Üstten aşağı bastırdım. Sıkıştırdım o dalla bu leyleğimizi. Öyle havada durdu. Şimdi bir pens lazım bana. Şöyle pens kutusu. Dediğim gibi arkadaşlar masanız düzenli çalışın. Düzenli çalışmazsanız. Evet bakın bunları şöyle bir yapayım. Şöyle pensleyeyim ki. Şuradan şunları güzelce şuraya yapıştırdım. Şöyle bir pensleyelim. Bu kaymasın. Bunu da bir tık şöyle bir taraf şöyle aşağı asılmam lazım. Şu yalnız şu ayak şunun altında olacak. Karıştırmayın. Altına geçirelim şöyle. Heh. Bunu da buraya yapıştıracağım. Şöyle hemen bir silikon. Dediğim gibi bu tasarımlar hep sizin hayal gücünüze bağlı. Bakayım. Evet, güzel. Biraz aşağı indireceğim. Evet, burayı penslememe gerek yok aslında. Bakın hem burada şu ikisinin arasında da bakın şöyle şu yarım santim bir boşluk oluşturdum. Hem şu bacakla şu bacak arasında yarım santim bir boşluk oluşturdum. Buraya da tutturabilirim pensle. Şu fazla silikonlarını bir temizleyelim. Kaymaması için güzel bir pens yapalım. Şu taraftan mı yapsam şöyle. Bakın şimdi penslerin kullanma amaçlarına da şöyle bakın. Şöyle yapacağım. Yapıp şunu buradan böyle tutturacağım. Hop, tamam. Ben bunu bastırınca tabii kenarda silikonlar çıktı. Onları temizliyorum. Evet, şöyle bir tepeden şuraya da bir bakalım iz düşümü. Güzel, tamam. Şimdi sıra geldi diğer kuğu mu leylek mi çözemediğimiz kuşumuza. Şöyle arkadan bakın, şurada şu çıkıntısı biraz fazla görünüyor. O yüzden şunu alacağım hemen. Orayı da boyayacağım. Görünmesin. Çünkü yandan şöyle baktığım zaman bakın hiçbir kötü görüntü istemiyorum.
Şimdi ben bunu buradan destekledim ya. Bunun aslında iyice kurumasını beklemem lazım. İyice kuruması lazım, tamam mı? Bir tane de şu straforlardan alayım. Şuna destek yapsın. Çünkü bütün yükün şurayı bir silikonla yaptığım zaman buna gelmesini istemiyorum. O yüzden şuraya bir bu strafor biraz küçük geldi. Sonra bunları çıkartacağım tabii ki. Tamam. Güzel. O zaten kuruduğu zaman kendiliğinden otomatik şöyle havada duracaktır arkadaşlar. Bakın ne kadar mesafe var. Şununla şunun arasında bayağı 1,5 santime yakın bir mesafe oluştu. Çok da güzel oldu. Şu zeminden ölçeyim. Bakalım bakalım kaç santimmiş. Oo, 3 santim olmuş. Güzel. Harika. Evet, şimdi sıra geldi bunu yapıştırmaya. Bakın şuraya minik bir silikon süreceğim. Şu alttaki strafor destek olacak buraya. Bu yapışacak, birbirine yapışacak. Ve ilerleyen yıllarda onların birbirlerine tutmasına yardım olacak. Şimdi şu pensi azıcık şu tarafa doğru çevireyim de şimdi oraya ayak yapıştıracağım. Bana engel olmasın. Evet. Şimdi bakın. Burayı da geçmeli yapalım dedim. Şu kısımlarını paylı almıştık zaten biliyorsunuz. Şu bacağı aslında bakın burada bitiyor. Şu bacak burada bitiyor ama ne yaptık? Biz alttan şuradan paylı aldık. Bunu niye yaptık? Şimdi şurayı deleceğim bakın. Kretuarla. Gördünüz mü? Burayı da deleceğim. Şuradan bakın şu kısmın şu bitiş yerlerinden deliyorum arkadaşlar. Yani şuradan daha rahat göstereyim. Bakın şurayı deldim. Burayı da şöyle deldim. Tersten göstereyim. Bakın şu kısımlara bakın şöyle deldim. Şimdi oradan ayakları geçireceğim. Haydi bakalım. Kolay gelsin bize. Şöyle biraz açayım. Karnıyarık gibi oldu bu da. Karnıyarık yaparken böyle patlıcanları arasını keseriz. Burayı delmedik mi? Ha, delmedik ya buraya herhalde galiba. Az deldik biraz. Evet. Deldim. Tamam. Şimdi bakın. Şu ayakları sokalım hadi. Şuraya biraz kalın olmuş. Şu kısmı biraz incelteceğim. Şurası kalın olmuş. Biraz girmeyecek. O yüzden biraz şöyle inceltelim. Diğer tarafı birazcık incelteyim şöyle. Çok uzunluğu önemli değil. Haydi bakalım.
Bunun fazla kısımlarını buradan da. Orası şimdi ne olacak hocam diyorsunuz. Onu da alttan yapıştıracağız arkadaşlar. Bakın hatta şuradan parça bakın gördünüz mü çıktı. Bunu da silikonla altına şuraya silikon süreceğim. Bunu da şöyle presleyeceğim. Bu da böyle altta yapışmış olacak. Bu da bir yöntem. Tamam mı? Evet. Şimdi bunu bir şuradan silikon süreceğim. Bir de şu kuyruk kısmından silikon süreceğim. Bakın şuradan. Şöyle. Bu biraz böyle şöyle verevli duracak yani. Yan durmasını istiyorum. Tamam mı? Onun için silikonumuzu şuraya sürelim. Hatta bunu bakın diyelim ki zorlandınız. Bir şey daha göstereyim size. Bir yol daha göstereyim. Şuraya küçük bir parça. Şuradan hemen bir kesiverelim. Şöyle. Şu parça. Bakın. Hemen kenarını boyayayım bunun. Görünmesin, beyaz sırıtmasın. Biri bakan olursa sağından solundan. Bakın. Şöyle bir parça ekleyebilirsiniz şuradan. Bir parça da bu tarafa. Bunu böyle şöyle arkadan da rahatlıkla yapıştırabilirsiniz. Hatta ben de öyle yapayım biraz. Çünkü payını az bırakmışım. Şurada aslında şu payı biraz daha şöyle bıraksaydım keserken, yani şöyle alacağıma azıcık şöyle alsaydım çok daha rahat olacaktı benim için. Ama yapmamışım, unutmuşum olabilir. En azından bu yöntemi de siz de görmüş olursunuz. Şöyle yapalım. Şimdi birazını şuraya koyalım. Çok bu tarafa ittirmiyorum, görünmesini istemiyorum. İyice bakın cımbızla bastırdım. Şimdi onun altına da şöyle bir strafor koyalım. Köpük koyalım. O da bir müddet öyle dursun. Oraya, o tarafa da yapabilirdim aslında bir şey. Yükselti ama şurada bir kuyruk kısmı var ya, o onu tutacaktır. Evet, şimdi bakın bu burada birbirine yapıştı. Çok güzel. Bunu ben desteklemek için hemen şöyle pensle kaymasın, dikkat edin. Bunu da şuradan destekleyeceğim. Dediğim gibi eğer kurumasını beklerseniz şunun çok daha rahat yaparsınız. Ben şimdi hızlıca yapıyorum. Evet, bakın hem şu bacağı da bakın şöyle biraz kavis oluşturdu. Hani şöyle dümdüz değil de. Bak şöyle özellikle kavis yaptım. Bunu kavis yapıp yapmamak benim elimde. Alttan bakın asıldı mı düzleşti. Azıcık şöyle yaptım. Bakın bombe oldu. Hafif bombeli olması daha güzel değil mi? Güzel. Şimdi bunu bu kuruduktan sonra Bakın şurada fazla parça var. Onu keselim. Onu kuruduktan sonra da yapıştırabilirim. Ha, bakın hatta şu yaprağı hiç yapıştırmamışım. Onu da yapıştıralım bu arada. O da oynayıp durmasın, hareket edip durmasın. Silikonu alıyorum şimdi bakın tığla. Şu yaprak da iyi oldu, yapışmadı, iyi olmuş. Hemen şunun altına sürüyorum. O şeyin altına denk gelecek şekilde. Evet, buraya yapıştırdım. Orayı hatta bakın hiç şey yapmama gerek yok. Desteklememe gerek yok pensle. Destekleyebilirsiniz de. Benim işim garanti olsun derseniz yine orayı da şöyle bir pensle şuradan destekleyebilirsiniz. Yani şurada bakın bu şu hareketliymiş. Onu da yapıştıralım. Onu da görmüş olduk. Zaten resim bitince pat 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 arkasından vuruyoruz hızlıca. Dökülen dökülüyor, kalan kalıyor. Şimdi burayı da yapıştıracağım ama şu an her taraf ıslak olduğu için yapıştıramıyorum. O yüzden diğer taraflar kurusun. Ondan sonra yapıştıracağım. Bakın şurada. Şöyle beyazlığı alalım. Şimdi bakın burada bir bunu ben buraya da yapıştırabilirim. Şöyle de yapabilirim. Bir tane bir yaprak bulayım. Şuradan. Bakın herhangi bir yaprak olabilir. Hemen bir doku kazandıralım. Bunu bir kenara alayım ben. Hangisi olsun? Şu taraftaki bir yaprak olsun. Gerçi öbür kesiklerden bir bakayım var mı yok mu? Ziyan etmeyeyim. Lazım olur bakarsınız sonra çünkü bazen ben de yapabiliyorum derken ben de maşallah ne cimriymişim, hepsini kesmişim. Şimdi şunu alayım bakın. Güzel bir dokusunu kazandırıvereyim hemen. Hiçbir tane yaprak bırakmamışım. O yaprağı ne yapacağım? Hemen şu şeyin leyleğin alt tarafındaki kısma yapıştıracağım. Kuruyunca da onun kuyruğunu bu yaprağa yapıştıracağım. Güzel bir şey kalacak. Havada kalacak. Az önce şunun altına yaptığımız destek gibi yapmak isterseniz bir dal oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Öyle de yapabilirsiniz. Ben her iki yöntemi göstereyim. İstediğinizi yapın. Ana teknikleri en azından göstermiş olayım. Görüyor musunuz? Yani her resmin perspektifi farklı. Bazısını arkada küçükten büyüğe doğru gelen objeler olduğu için perspektif yüksekliği veriyoruz zemine. Bakın bunda hiçbir perspektif yüksekliği vermedik. Direkt olduğu gibi yapıştırdık. Evet, şimdi alalım resmimizi.
Evet, bakın. Şimdi bunu ben şöyle şuradan yapıştırıp şuraya silikon süreceğim. Bunu da bakın burada bir yere şöyle yapıştırıp bunu da buraya yapıştırabilirim. Bu da buna destek olur. Ya da şuraya da yapıştırabilirim bakın. Şuraya da yapıştırabilirim. Sonra bunu şöyle yaptığınız zaman bakın bunu buraya yapıştırıp bununla çok güzel destek olur. Nereden yapalım? Şuradan yapalım bakın. Şunun altından yapalım. Şöyle buraya yapıştıralım. Bu kuruyunca da bu kuyruğu şuradan silikonla bunun altına yapıştırabiliriz. Benim bunları yapmaktaki amacım en güzel görüntüyü yakalamak. İşte niye önceden yapmadınız diyorsunuz. İşte diyorum ya, yani resim yaptıkça ortaya çıkıyor. Şimdi bunu yapıştırdım zemine. Bunu da şöyle kaldıracağım bu yaprağı. Şu kuyruğun altına doğru. Bakın. Hem orada kötü bir görüntü olmadı. Bu kuyruğun altına da minik bir silikon. Çok bile oldu. Şuraya bakın. Yaprakla ikisini şöyle güzelce yapıştıracağım. Şöyle bastırın cımbızla. Evet, harika. Yani inanın bunu şu an aklıma geldi bu. Onu da nasıl böyle daha böyle düzgün tutabiliriz diye. Şu an yaptığım, tasarladığım bir şey. Bunu da şunu da en son şey yapsın. Şunlar kurusun hepsi. Sonra bir daha bunu yapıştırırım. Evet, harika. Şimdi son bir video çekeyim diyeceğim ama şimdi bu penslerle de bakın ne kadar geniş. Şöyle bakın, şu bacaklarının görüyor musunuz yüksekliğini, ne kadar güzel oldu. Üç boyutlu kağıt resim tutkunları Facebook sayfamıza Sultan Gökdoğan olarak atıyorum arkadaşlar. Bakın oradan da görsel resimlerinden takip edebilirsiniz. Çok güzel oldu ya. Bakın burada hiçbir silikon izi yok. Çok tatlı durdu. Bu kuruyacak. Kuruduktan sonra şu straforları çıkartacağım. Şuradaki yüksekliğe bakın. Allah'ım Allah'ım. Ya Rabbim. Şuna bakın. Çok güzel bir resim bu. Ben bayıldım bu resme. Tabii şurada arkadaki görüntü tutmuyor. Buraya yapıştırdığınız zaman kayma olabilir. Bakın şöyle biraz kayma olabilir. Şurada şu gölgeyi de kaybetmiş olduk. Artık o kadar olsun arkadaşlar. Yani çünkü bunu siz bir boyut kazandırıyorsunuz. Form veriyorsunuz. Form verdiğiniz için aynı ebat tutmayacaktır. Tam şey üzerine denk gelmeyecektir. Şurası bakın özellikle bakın burada. Buraya bir tane şöyle bir yaprak da yapıştırabilirsiniz kaybetmek için. Her türlü şeyi yapabilirsiniz ama Güzel görünmesi şartıyla dokuları görüyor musunuz? Bakın. Bakın. Buradaki dokuları görüyor musunuz? Şu dokuları görüyor musunuz? Bakın dokulara. Şurada doku yok mesela, bakın şimdi. Bakın şu dokusuz, bu dokulu. Aradaki farkı görebiliyorsunuz değil mi? Şu göldeki bakın doku yok. Burada var. Ne kadar güzel duruyor. Şurada bakın yükseklik. Şimdi onu da çıkartamıyorum. Allah'ım Allah'ım. Pek güzel oldu. Şurada silikon var, onu alalım. Şimdi bu kuruyacak. Kuruduktan sonra eğer diyelim ki bir tarafı yamuldu, bir tarafı böyle ağırlık oldu ya da göze hoş görünmeyen bir şey oldu. Kuruduktan sonra da arkadaşlar yine bir destek yapabilirsiniz şu kuğunun altına ya da leyleğin altına, tamam mı? Oradan yine bir dal oluşturup şuradan bir yerden bir dal oluşturup onun altına destek verebilirsiniz. Ama benim kanaatimce bu bunu tutacaktır. Hele bir de şurayı da yapıştırdıktan sonra iyice bakın çok güzel oldu ya. Hatta şunu ben biraz asılabilirim. Bakın şu ikisi böyle şunu şeyi alayım bir. Bunu da aynı şekilde yapalım. Bunu mesela düz yapalım. Şöyle azıcık şöyle bunu düzleştirelim. Heh, bak. Gördünüz mü? Bu böyle hani hareket ediyormuş gibi verdik. Bunu böyle oval yaptık. Bu bacak böyle dümdüz geldi. Bu hareketlenmeleri kendiniz yapın işte. Kendiniz hayal edin. Allah'ım Allah'ım. Şimdi kamerayı elime alayım da bir de öyle yapalım. Pensler olunca tabii pek elimi de şey yapamıyorum, oralara koyamıyorum. Çok güzel oldu. Dediğim gibi bunun görselini atacağım Facebook grubumuza. 3 boyutlu kağıt resim tutkunları Sultan Gökdoğan Facebook grubumuza atacağım. Oradan bakabilirsiniz. Şuradan bakın. Tam da akşam güneşi vurdu. Pek güzel oldu. Bakın. Bakın şuraya. Çok güzel. Allah'ım Allah'ım. Yok böyle bir kuğu. Kuğu mudur, leylek midir artık her neyse. Hadi bakalım. Pensleri kuruduktan sonra resimleri, görselleri atacağım. Hepimize kolay gelsin.